Eşber Ağa bu, bu zengin olan ağa yeni vefat etti o mu?
He öyle. He. Baksana doktor kızım. Ee, sen kimden duymuşsan bu Eşber Ağa zengin diye?
Ne bileyim yani herkes öyle söylüyor. <laughs> Niye zengin değil mi?
Çulsuzun teki. Bütün malı, mülkü yedi bitirdi karılarına. Borç aham burada gırtlağına kadar. Köye her gün başka bir alacaklısı geliyor yani.
Bir dakika. Biz şimdi aynı Eşber Ağa'dan mı bahsediyoruz? Hani bu Maho'ya miras bırakan Eşber Ağa değil mi?
Odur. <laughs> O salak kendini ağa zannediymiş. Hadi canım sen de. O şimdi merak dediydir. Eşber Ağa'dan ne miras kaldı diye.
E yani.
Aham bu kaldı. Aynen göster ona.
Hadi bakalım. Güle güle size.
Sen dinlemene bak ağam. Akşam sekiz buçuğa doğru gelir alırız sizi.
Bizim baronun restoranında yer ayırttım. Akşam çok kalabalık olacağız. Baro başkanı, belediye başkanı, Urfa Spor başkanı.
Anladı. Yani <laughs> şeyini elini sallasan başkana çarpıyor yani.
Biraz öyle oluyor.
E abi biz arabayı alalım gidelim o zaman.
İyi tamam e, siz bilirsiniz.
Gece de bizde kalır, sabah trafik tescil işlemlerini halleder getiririz. Sonra uğrarız.
İyi. Sabah alacaksınız beni.
Akşam sekiz buçuk unutma.
Akşam sekiz. Ha tamam.
E hadi eyvallah.
Hadi görüşürüz. Sağlıcakla.
Bir de aniden atölyeye gidince ne göreyim? Senin Nina yaymış kendini, açmış orasını burasını bizim adamlara poz veriyor. Neymiş efendim? Sanatmış. Tamam sanat da bir yere kadar. Bak ben yılların sanatçısıyım. Bir gün olsun tangayla bikiniyle arya okuduğumu gördün mü? Ha? Gördün mü bugüne kadar? Anında kestim biletini koydum kapıya. Yallah dedim yallah. Ama yavrum sen hiç merak etme.
Burhan Beyciğim.
Yeni bakıcı için seçmelere başlıyorum. Bu sefer öyle bir bakıcı seçeceğim ki.
Anne gerçekten şu anda hiç dinleyecek halim yok ya. Ya zaten o kadının ne mal olduğu belliydi. İsabet olmuş yani.
Bana bak. Senin sesin hiç iyi gelmiyor. Ne oldu? O Ali Kazuleti ile kavga mı ettiniz yine? Doğruyu söyle. Üzdü mü seni?
Ya anne ne kavgası, ne saçmalıyorsun Allah aşkına. Üf, ya bir, bir köyde bir doğum vardı da bir kadını doğurttum.
Ne? Doğuma mı gittin? Aman kızım alıştırma sen bu milleti.
Anne uzattın, gerçekten uzattın ama ya. Ya hayatımdaki her şeye karışıyorsun, her şeyi tarif ediyorsun nasıl yapacağımı. Bari mesleğimi bırak ya. Ne olur gözünü seveyim. Ay hadi kapatıyorum.
Ay tamam tamam. Zaten sana konuşan da kabahat. Tamam tamam konuşmadım say. Hadi bay.
Aa, sen ne gülüyorsun öyle sırıtıyorsun?
Hiç. Ben burada biraz şey çalışıyordum kendi başıma. Figür çalışıyorum.
Figür mü çalışıyorsun? Bakayım ne figürüymüş. Aa, bak ne güzel olmuş, gördün mü? Demek ki figür çalışması için çıplak kadına ihtiyaç yokmuş değil mi Adnan Bey? Hı?
Vay Allah'ım nasıl da yanıyor be. Dur şurayı açayım da. Hah. Kılları da çıkartalım.
Buyur efendim.
Ben Maho Ağa. Evet. Benim e, avukatlara bir ses edin de gelsinler.
Ee, onlar otelden çıkış yaptı efendim.
Ne yaptılar? Nasıl? Çıkış mı yaptılar? <laughs> Bir yani haber vermediler. Allah Allah. <laughs> Herhalde bir işleri vardı arkadaşların. E, peki o zaman e, e, benim arabayı hazır edin. Ben geleyim. Ne demek kardeşim araban yok ya? Allah Allah. Sen benimle maytap mı geçiyorsun?
Ağam sizin avukatlar aldı arabayı.
Avukatlar mı aldı? Allah Allah. Avukatlar niye aldı arabayı ya?
Ağam e, bir saat önce otelden çıktılar. Arabayı da aldı gittiler. Ha bu arada ağam e, biri sizi aradı.
Kimmiş?
Bir de mesaj bıraktı. E, Mehmet Ağa sizi evine çağırıyormuş.
Allah Allah. Ağa olduk. Hala ayağına çağırıyor. Evet giderek. Bir taksi maksi çağır da bari onunla gidelim. Bu arada şu avukatları ara da bulursa bir haber ver.
Taksi ne iş? Nerede senin araba?
Avukatlar da.
Ha, senin avukatlar hani. Nasıl aranız iyi mi?
Herhalde yani. Beni niye çağırdı zaman?
Maho ağam. Hele gel şöyle otur iki muhabbet edek ya. Buyur.
Sinem diyem Maho. Sinem diyem. Konuşmuş, kulaklarıyla duymuş. Eşber diye biri var ama ağalık bağlık hikaye. Herif sıfırı tüketmiş. Öyle senin Eşber Ağa aslında Zügürt Ağa.
Ha.
Oğlum Maho, sen bu gelip seninle konuşan avukatları araştırdın mı? Kimmiş, neyin nesiymiş? Oğlum bir şey soruyorum lan, araştırdın mı?
Oğlum Maho, aklı başıya al. Yavrum, burnuma pis kokular geliyor. Bu işte bir iş var.
Hanım sen de mi ya? Vallahi sen de mi? Şaşırdım kaldım yani. Yani milletin ağzı torba değil ki büzesin. Birinin cebine üç kuruş girdi mi hemen millet dedikodu yapmaya başlar yani.
Oğlum sen delirdin mi lan?
Ağam, size de yakışan benim mutluluğumu istemektir değil mi? Yani şurada ağalığın bir mürvetini görelim ya. Bir müsaade edin de şunu bir keyfini çıkartalım ya.
Oğlum şu dünyada senin iyiliğini en çok isteyecek üç kişi varsa o da biziz.
Gariban Maho tabii. Gariban Maho'dan ağa olur mu? Olmaz tabii. Niye olsun? Maraba o maraba. Maraba kalsın. Hayatının sonuna kadar maraba kalsın. Ağa olur mu?
Ulan ağzından çıkan lafı kulağın işitsin. Maho!
Kafayı mı yedin oğlum? O Eşber Ağa denilen adamın köyde konuşuluyor bunlar. Kafamızdan mı uyduruyor bunları?
Hadi bizi geç tamam. Biz senin diyelim kötülüğünü istiyoruz. Sinem'in sana ne garezi var? O kız senden ne isteyecek? Gecenin bir vaktinde gelip nefes nefese anlattı. Oğlum bir yandan babam, bir yandan anam, bir yandan ben. Sana iki saattir laf anlatıyoruz. Sen ne diyorsun ya?
Ben size hiçbir şey demiyorum. Ben gidiyorum. Hadi hayırlı geceler size.
Baba, polisler bugün geldi.
Polisler mi?
Ne oluyor?
Hayırdır inşallah.
Mahir Tiryaki.
Benim.
Ne oluyor ya?
Bilmiyorum anneciğim, anne.
Korktuğumuz başımıza geldi kızım.
Hakkınızda şikayet var.
Ne şikayeti?
Nitelikli dolandırıcılık.
Nitelikli ne? Do ben dolandırıcılık ben zaten nitelikliyse benimle alakası yoktur. <laughs>
Alın beyefendi.
Ya, bir dakika komiserim.
Ağam beni kurtar Allah.
İlla gerekli midir? Yani kendisi gelir imza verir.
Hakkında gözaltı kararı var ağam. Kelepçe takmak zorundayız.
Mesul olsaydık yavrum.
Ağam beni kurtar Allah'ın rızası.